İstanbul ufkunda bir zarafet çizgisi. Altı minaresiyle türünün tek örneği. Aydınlık, ferahlık ve sadelik içinde göz kamaştıran renk ve görünüm zenginliği. Sultan I. Ahmet tarafından Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmış. Boyutları, ihtişamı ve dış görünüşüyle şiirsel bir yapı. Sultan Ahmet Camii. Kapılarını açtığında yıl 1616'dır. Caminin önündeki Bizans hipodromu, Osmanlı'da At Meydanı, günümüzde ise Sultan Ahmet Meydanı olarak isimlendirilir. Burası dünyanın çeşitli ve değişik ülkelerinden gelen insanların buluştuğu, eski zaman hatıralarıyla kucaklaştığı, cıvıl cıvıl çok renkli bir hayatın yaşandığı eşsiz bir cazibe merkezidir.
Burada Ayasofya ile Sultan Ahmet göz gözedir. Birbirleriyle bakışıp dururlar ve karşılıklı meydan okurlar. Dünyanın dört bir yanından gelenleri sürekli kendine çeker Sultan Ahmet. Merak ve hayranlık duygularıyla ona doğru sürekli bir akış vardır. Ana mekana adım atanların duyguları hayranlığı aşarak hayretlere dönüşür. İnsanlar çevrelerine ilk bakışlarını gezdirirken gözleri dev sütunlardan birbiri üstüne istif edilmiş kemerler ve yarım kubbelere ve sonra kubbeye doğru derece derece yükselirken akıllarından aynı duygular geçer. Kimisinin ağzından hayret nidaları dökülür, kimisi de başı göklere doğru çevrili, sükûtlara dalar gider. Sultanahmet'in diğer camilerden farkı, yarım kubbeleri dörde çıkarmasında. Bütün dış formlarını tam bir uyum ve derece derece yükselen bir düzen içerisinde üst üste istiflemesinde. Sanki bir kubbeler senfonisi. Anıtsal ölçüleriyle etkileyici ünlü taç kapı. Kapıdan bakıldığında kubbeye doğru yükselen ilk adım olarak görülen altı sütunlu şadırvan. Özenle işlenmiş bitkisel bezemelere ve metal şebekeli hazneye sahip.
Taş döşeli iç avlu, hipodrom harabelerinden derlenen 26 adet granit sütun üzerinde yükselen 30 kubbeli revakla çevrili. Caminin içinde gözün zorlukla kavrayabileceği kadar geniş ve açık bir mekanla karşılaşılır. Olağanüstü fil ayakları en kenarlara çekilmiş. Gözü kesecek, panoramayı bölecek hiçbir engel kalmamış ortada. Aydınlık, ferahlık, renk ve görünüm zenginliği caminin en büyük özelliği. Ve bu, Sedefkar Mehmet Ağa'nın aklının ve zevkinin sonucu. Dahi bir mimarın yaşadığı dönemdeki bütün becerileri seferber ederek ortaya koyduğu eseridir. Bugün her ulustan insanın bu kubbe altında sükutlara dalarak seyrettiği bu iç mekan. Yapı yerden kubbeye kadar 5 kat halinde renkli vitraylarla süslü tam 260 pencereden ışık alır. Ama bu bile içerideki aydınlık duygusunu açıklamaya yetmez. O zaman devreye duvarları süsleyen çiçek bahçeleri girer. Tüm duvarlar, sütun üstleri, kemerler ve yarım kubbeler mavi mi yeşil mi bilinmez ama bunların bütün tonlarının serpildiği bir desenler dünyasıyla bezeli. Bu yüzden yabancılar ona Mavi Cami adını takmış. Dönen ve kıvrılan yüzeyler kalem işleriyle nakışlanmış. Duvarlar 21.043 parça çiniyle örtülmüş. Sonunda ışıl ışıl bir mekan çıkmış ortaya. Her şey öylesine heybetli, öylesine insandan büyük, öylesine düşündürücü ve öylesine aklı ve idraki fizik ötesine davet edici.
İç ufku çevreleyen pencerelerin vitrayları ne kadar da yakıcı renklerle birer birer örülmüş. Duvarları örten çiniler ne kadar da onu bir ilkbahar bahçesi gibi bezemiş. Bu kubbelere kadar tırmanan nakışlar ne denli bir coşkuyla boyanmış ve serpilmiş. Hem yaşam dolu, hem heybetli, hem sevimli. Tam bir mabet, insanın içini ürperten. İki dünya el ele vermiş, bu camide buluşmuşlar. Bu yapı İstanbul'un en büyük ve en ifadeli mekan tesirine sahip. Sedefkar Mehmet Ağa'nın geliştirdiği dört yarım kubbeli merkezi yapının zaferidir bu. Caminin yapısal gelişimi mantıklı ve zarif. Yuvarlak hatlar her şeye hakim. Kubbe dramatik bir zirve durumunda.
Yuvarlak ve çok iri sütunların heybeti ve ağırlığı, yivlerle ve üst yarıdaki mavi yaprak ve karanfil dekoruyla hafifletilmiş. Bu hem cesur, hem isabetli, hem de artistik yanı ağır basan bir tasarım. Öndeki sütunlara zarif birer çeşme konmuş. Mihrap, olgun işçiliği ve sade süslemeleriyle ilgi çekici. Üste iki sıra halinde kitabe bulunmakta. Bitkisel kabartmalarla bezeli. Tam bir Osmanlı klasiği olan mermer minber, altın yaldızlı işlemeleriyle göz alıcı. Büyük bir ustalıkla yapılmış. Korkuluklar geometrik kompozisyonlu. 10 mermer sütun üzerinde yükselen hünkâr mahfili, kafesli parmaklıklar arkasında güneydoğudaki köşe kubbesinin boşluğuna yerleştirilmiş. Hünkâr mahfilinin altındaki renkli kalem işleriyle süslü tavanı eşsiz.
Hünkâr mahfilinin içi göz kamaştırıcı. Hünkâra mahsus beyaz mermer mihrap. Altın yaldızlı, bitkisel motifler ve taş kakmalarla süslü. Duvarlar İznik çinileriyle bezeli. Firuze zemin üzerine altın yaldızla yazılı çini kitabe kuşağı bilinen nadir örneklerden. Sedef işlemeli kapı ve pencere kanatları, aynı zamanda ünlü bir sedef kakmacı olan caminin mimarı Mehmet Ağa'nın şaheserleri. Cami yazıları ise çağının en ünlü hattatı olan Seyit Kasım Gubari'nin.
Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı'ndan sonra en zengin çinili abide. İki kat halinde duvarları kaplayan panolar, çeşitli kompozisyonlar şeklinde yan yana sıralanmış. Büyük panoların iki tarafında uzanan cazip servi ağaçları, kuvvetli dekoratif şekiller olarak ortaya çıkmakta. İki uzun servili pano arasındaki büyük madalyonlu pano bir şaheser olarak dikkatleri çeker. Çiçek açmış ince erik dalları iki taraftan madalyonun etrafını çevirmiş. Madalyonun içi çok renkli nar çiçeği, şakayık ve yapraklarla doldurulmuş. Alt tarafta bunlara üzüm salkımları ve asma yaprakları karışıyor. Kuvvetli dekoratif şekiller ve çok güçlü bir kompozisyon. Üst kat mahfil duvarlarında yer alan çini panoların tümünde çok güçlü dekoratif şekillerle çok yüksek bir kompozisyon kuvveti görülmekte. Sultanahmet Camii, çeşitli hizmetler sunan büyük bir yapılar topluluğu olarak gerçekleştirilmiş. Bunların bir kısmı günümüze ulaşabilmiş. Caminin güneydoğu köşesinde yer alan Hünkâr Kasrı. Osmanlı mimarisinde Hünkâr Kasrı'na rampayla geçilmesi ilk defa burada görülür. Yapı 1826'da Asi Yeniçeri Ocakları'nın 2. Mahmut tarafından ortadan kaldırılması sırasında Sadrazam'ın karargah kurduğu yer olarak ün yapmış. Caminin güneyinde Sultanahmet Arastası yer alır. Bu arasta bir zamanlar İstanbul'un en ünlü silah pazarıydı. 19. yüzyılda yanan çarşı 1980'li yıllarda onarılmış ve turistik eşyaların satışına ayrılmış.
Vaktiyle 200 kadar dükkanın bulunduğu çarşıda bugün 80 civarında dükkan mevcut. Dikdörtgen biçiminde revaklı şadırvan avlusunu dört yandan çevreleyen talebe odalarıyla medrese, küçük ölçüde sade bir yapı. Kuzeydoğu köşesinde tek kubbeli dershanesi yer almakta. Medresenin hemen yanında Sultan Ahmet Türbesi. Mimar Mehmet Ağa burada çok pencereli, aydınlık, ferah bir mekan oluşturmuş. Türbede Sultan Ahmet'in yanı sıra oğlu Sultan II. Osman, ikinci oğlu Sultan IV. Murat, annesi Kösem Mahpeyker Sultan ve diğer aile mensupları gömülü. Pencere araları İznik çinileriyle bezenmiş. Çini kitabe kuşağı oldukça dikkat çekici. Her yanı kalem işleriyle oya gibi işlenmiş. Kalem işlerindeki zikzaklı düzenleme, Kabe örtülerini hatırlatması bakımından ilginç.
Külliyenin meydana bakan sol kapısının sebili üzerindeki 1616 tarihli yazıtta şöyle denir: Bu büyük eserin benzeri olmamıştır ve olmayacaktır. Bir eser yapılmıştır ki hiçbir zaman dillerden düşmeyecektir. İstanbul ufkunda bir zerafet çizgisi. Bir kubbeler senfonisi. Bir meydan okuyuş. Sultan Ahmet.